Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle popüler kültür parçası olan
Şaka lan şaka.
Neyse şaka yapıyorum, bunu biliyorsunuz önceki videodan. Her neyse. Bugün ee, rap tarihinin Türkçe kısmına başlıyoruz. Türkçe sözlü rap, müzik ya da Türkçe rap bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında ana akım medyada görünürlük kazanmış bir müzik türüdür. Amerika'dan Almanya'ya gelen rap ve hip hop kültürüne benimseyen göçmen Türklerden oluşan Kartel grubu Türkçe rap'i ilk tanıtan oluşum olarak kabul edilir. Türkçe rap'te üç dalga vardır.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Birincisi, Türkler arasında rap ilk olarak Almanya'da yaşayan Türkler arasında yayılmaya başlamıştır. Almanya'daki A B D askerlerinin çocukları tarafından gurbetçi Türk ailelerinin çocuklarını tanıtan rap müzik Türk gençleri tarafından kısa sürede benimsenmiştir. Almanya'daki Türkler doksanlı yılların başından itibaren yöneldikleri rap müziğin Türkiye'ye taşınmasına öncü olmuşlardır. bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulup iki bin yılında sona eren Islamic Force adlı Türk kökenli rap müzik grubu müziklerini İngilizce yapmıştır. Bu yüzden Türkçe rap içerisine dahil edilmemiştir. doksan doksan beş yılları arasında Almanca ve İngilizce icra edilse de doksan bir yılında King Size Terror adlı oluşumdan Alper Ağa'nın Bir Yabancı Hayatı parçasıyla Türkçe söz müzik dönemi kısmen başladı. Türkiye'de Bülent Ortaçgil ve M F Ö şarkılarını rap tarzına ilk yer verenler arasındaydı. Grup Vitamin'in bazı yabancı rap şarkılarını Türkçe söz yazarak seslendirildiği de bilinmektedir. Türkçe rap doksan beş yılında Kartel ile Türkiye'de bilinirlik kazandı. doksan beş yılında Kartel'den sonra doksan altı yılında Türkiye'de kurulan ilk rap oluşumu Bursa'dan Barikat grubu oldu. iki bin iki yılında Barikat grubuna Türkçe rap müzik ödülleri verildi. doksan altı yılında Şirot yani Serhat Galatalı, Amerika'nın kurduğu narkotik grubuyla Gihan İtaç Sirot olarak da bilinir. Beyaz Karanlık albümünün Her Yeni Gün şarkısına klip çekmişlerdi ama albüm iki bin iki yılında çıkmıştır. Hatta klip saldırıdan önceki İkiz Kulelerin görüntüleri de o tarihlerde çok konuşulmuştur. doksan yedi doksan sekiz yılları arasında Sagopa Kajmer yani Yusuf Özyavuz, Ceza yani Bilgin Özçalkan ve Doktor Fuchs, Tarık Gamert gibi isimlerle Kuvvet Mira oluşumu doksan yedi yılında İstanbul'da genellikle grafiti ile uğraşan Turbo yani Turgut Dindaş, doksan yedi yılında İzmir'den Yener Çevik ve Berlin'den Fuat Ergin, doksan dokuz yılında Cashflow ve Northfly grubunun kurucuları olan Erman Ender, Ankara'da Model X ile grubunu kuran Evren Besta, Yasin Vural ve Edirne'de Adrianapolis'in kurucuları Lepafoz gibi Türkçe rap sanatçıları ortaya çıkmaya başlamıştır. on dokuz Kasım iki bin tarihinde bir jenerasyonun öncesi Islamic Force'un kurucularından Bülent Bey yani Bobby hayatını kaybetti.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sol ve sağdaki videolara giderek izleyebilir veya aşağıdan like atıp hem kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.